Horlama ve uyku apnesinden huzursuz bacak sendromuna kadar uyku hastalıkları konusunda merak edilenler, uykunun sağlık için önemi, kaliteli bir uyku için neler yapılmalı? Az sonra Medikal'de.
Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde uyku bozukluklarını konuşacağız ve özellikle de uyku apnesi, horlama gibi sorunların trafik kazalarına olan etkilerini ve bu konuda yapılması gerekenleri ele alacağız. Bu konuda bize Türk Uyku Tıbbı Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hikmet Yılmaz bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi uyku diyoruz ve siz uzmanlar hep uykunun sağlık için önemine işaret edersiniz. Uykunun sağlık için sadece ama beden <laughs> sağlığını söylemiyorum, ruh sağlığı için de nasıl bir önemi var?
Evet, insanoğlunun varlığından beri bir parçası uyku. Hayatımızın üçte birini kaplayan bir süreç. Ee, hem beden hem de ruh sağlığı için vazgeçilmez yaşanması gereken bir süreç. Ee, örneğin ben bugün buraya çekime gelmek için e, alıştığımdan daha erken kalktım. Ee, havalanına gelmek için, buraya ulaşmak için. E, ve bugün biraz uyku yoksunluğuyla başladı günüm. E, hemen fark ediyorum. E, uyku yoksunluğunun üzerimdeki etkilerini bir günde, e, bir günlük uyku ritmimin değişmesinde bile neler olabiliyor? Bir insan uyku yoksunluğunu ya da sağlıklı bir uyku uyuyamadığını bedeninde hangi belirtilerle hissediyor, yaşıyor? E, başta e, dikkat eksikliği, yorgunluk, dinlenememişlik hissi, kelime bulma güçlüğü, unutkanlık, sinirlilik e, ve bütün bunların katkıda bulunduğu e, bütün e, kişinin günlük performansını etkileyen e, her türlü aktivite diyelim.
Hı hı.
En iyi yaptığınız iş neyse onu bile yapamama. Örneğin bir ev kadınının işte bardak kırması, tabak kırması, işte bir spikerin kelime bulma güçlüğü, kekelemesi e, ya da bir futbolcunun çok rahat ayağında top kontrol ederken e, çok rahat gelen bir topu kontrol edememesi. Yani kişinin e, performansında genel bir düşme.
Hı hı.
En yoğun olarak yaşadığımız şey e, uyku yoksunluğunda bunlar.
Peki e, sağlıklı bir insan Günde ne kadar uyumalı? Şimdi bu insanın genetiğine göre değişir mi? Yani ya da yaşa göre değişir mi?
Evet. Tabii, tabii.
Cinsiyete göre değişir mi? Ama aynı yaştaki bir kişinin de uyku ihtiyacı farklı olabilir mi? Mesela bazı kişiler var, benimle yaşıt ama ben bakıyorum diyor ki ben günde diyor dört saat uyuyorum diyor.
Hı hı.
Yetiyor bana uyku diyor. Bana sekiz saat yetmiyor.
Yetmeyebiliyor.
Evet.
Evet. Ee, uyku da e, bir maturasyon, bir olgunlaşma yaşıyor. Örneğin küçük bebekleri düşünün. on sekiz yirmi saat uyurlar. Ya altları kirlidir ya acıkmışlardır. O zaman uyanırlar ancak. Ee, ve uykunun mikro yapısı da bebeklerde değişiktir. Ana karnında beşinci aydan itibaren insanoğlu artık uyumayı öğreniyor ve uyumaya başlıyor. Çocukluk çağında bu uyku ihtiyacı örneğin okul öncesi dört beş yaşta on iki on üç saat. Bunlar geceleyin uyumalı ki karanlıkla beraber salgılanan hormonlarla e, vücut e, sağlıklı gelişebilsin. Eskilerin söylediği gibi uyusun da büyüsün. Ama erişkin yaşa geldiğimizde uyku ihtiyacı ile ilgili yapılan çalışmalar bize gösteriyor ki kişinin bir bedensel rahatsızlığı yoksa, tabii ki bu biraz önce söylediğiniz uyku karakteristiklerini etkileyen genetik yapı da önemli. Yani kişinin baykuş mu olduğu, serçe mi olduğu da önemli.
Hı hı.
Biliyorsunuz serçeler erken kalkar, baykuşlar geceyi daha çok sever, on bire on ikiye kadar uyumayı da severler.
Hı hı.
Ee, ama baktığımızda
Baykuş musunuz, serçe mi? Ekran başındaki izleyicilerimiz çok uyumayı e, seviyorlarsa e, geç saatte yatmayı.
e, e, geç saatlere kadar uyanık kalıp sevdiği işleri, önemsedikleri işleri geceleyin yapıp geceleyin performanslarını daha iyi hissediyorlarsa bunlar baykuşlar. Ama erken yatıp erken kalkanlar da serçeler.
Hı hı.
E, genetik de etkiliyor tabii. Gün ışığı da etkiliyor uyuduğumuz zamanı, verimi. Ama baktığımızda erişkin bir insanda, demin söylediğim cümleye dönecek olursak, bir e, bedensel rahatsızlık, bir başka rahatsızlığın etkisi, tiroid metabolizması bozukluğu, örneğin bir hipotiroidi, örneğin bir diyabet gibi, kalp rahatsızlığı gibi başka bir rahatsızlık yoksa ideali altı sekiz saattir. Kadında da erkekte de süre ortalama budur. Çünkü yapılan deneysel çalışmalar gösteriyor ki altı saatin altında uyuyanlarda da sekiz saatin üzerinde uyuyanlarda da e, tıpta bizim apoptoz dediğimiz, Türkçe karşılığını söylemek gerekirse programlanmış hücre ölümü dediğimiz süreç gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bu sürenin altında uyunduğunda ya da sürenin üstünde uyunduğunda. E, apoptozun hücresel karşılığına bir örnek verelim. Örneğin yüzümüzün, cildimizin kırışması.
Hı hı.
Yani e, tüm organların yaşlanması, bir insan ömrünün e, bu sürelere riayet etmezse evet kendini performans olarak yeterli hissedebilir.
Başka ne oluyor? Mesela
Günlük yaşam içinde uyku yoksunluğunun klinik belirtilerini yoğun yaşamayabilir ama düşünün ki bu sürenin dışında uyuyanların ömrü on yıl daha kısa olabilir.
peki kalp nasıl etkileniyor uykusuzluktan ya da çok uyumaktan?
Ee, her ikisinde de bu söylediğimiz limitlerin üzerine çıkıldığında tansiyon değişiklikleri de oluyor. Çünkü uyku dinamik bir süreç. Yani uyku tüm vücudumuzun yanıtsız kaldığı, e, herhangi bir aktivitesinin olmadığı bir süreç değil. Aynı uyanıklıkta olduğu gibi. Örneğin göz hareketlerine göre uykuyu kabaca iki ana gruba ayırırız. Yavaş göz hareketlerinin olduğu uyku dönemi, hızlı göz hareketlerinin olduğu uyku dönemi diye. Yavaş göz hareketlerinin olduğu uyku döneminde parasempatik aktivite vardır. Yani nabzımız düşer, solunumumuz azalır. O dönemde dinlendirici, tazelendirici bir uyku uyuruz. Yüzeyel ya da derin ama yavaş göz hareketleri sırasında vücudumuz tazelenir. E, toksik maddeler vücudumuzdan atılır. E, hızlı göz hareketlerinin olduğu uyku döneminde ise nabzımız artar, tansiyonumuz yükselir. İşte çoklukla rüyaları bu dönemde görürüz. E, İngilizce karşılığının e, kısaltılmışından kaynaklanmış, Rapid Eye Movement'tan kaynaklanmış R E M uykusu diye bilinir bu uykuda. E, sonraki çalışmalarımız R E M uykusu dışında da rüya gördüğümüzü yine gösterdi ama e, genellikle bu R E M uykusu dediğimiz uyku döneminde rüyaları görürüz. Sağlıklı bir insan eğer sağlıklıysa beş on dakika içinde uykuya dalar. Dişlerini fırçalayıp yatak odasına gidip kendini uykuya hazırlamış, programlamışsa eğer beş on dakika içinde uykuya dalar, kırk dakika içinde derin uyku, bir buçuk iki saat içinde de ilk rüyaları gördüğü R E M uykusuna dalar. Bu siklus altı tane tekrarlar, yedi tane tekrarlar ve bir uyku periyodu ortaya çıkar. Bu yapı olumsuz etkilenirse, yani kişi bu evreleri sağlıklı, dinlendirici ve olması gerektiği gibi yaşayamazsa kalp yetmezliği, solunum sıkıntıları, organ yetmezlikleri e, ve biraz önce konuştuğumuz o kognitif yapıyla ilgili dikkatle, bellekle, performansla, üretkenlikle, iş gücüyle, iş kalitesiyle ilgili sorunları yaşar.
E, depresyonla e, uyku sorunları arasında bir ilişki var mı? Yani daha şöyle söyleyeyim, ruhsal sorunlarla uyku problemleri arasında.
Evet, böyle bir sorun var. Hatta bizim bu çalışmamızda e, o zaman da belki e, fırsat olursa değineceğim. Uyku problemi dediğimizde hem ülkemizde hem de yurt dışında çoklukla ilk akla gelen şey psikiyatrik rahatsızlıklar. Yani uyku yakınmanız var mı diye sorduğunuzda Bu uyku yakınmasının kökenini araştırdığımızda da en sık gördüğümüz şey depresyon gibi, psikoz gibi, anksiyete bozukluğu ya da panik bozukluğu gibi uyku bozukluklarının olduğunu, yani uykuyu etkileyen psikiyatrik bozuklukların olduğunu görüyoruz. Evet, depresyonda uyku etkilenir. Nasıl etkilenir? E, gerek kullandıkları depresyon ilaçlarının yan etkileri, gerekse depresyon sırasında vücutta eksilen nöromediyatörler uyku yapısını etkiliyorlar. Normalde beynin arka kısmı uyanıklık, ön kısmı uykuyu düzenleyen bazı hormonların salgılanma süreci, bunların birbirleriyle ilişkileriyle biz uyanıklık uyku geçişlerini yaşıyoruz. Depresyonda da, psikozlarda da, psikiyatrik hastalıklarda ve bunların e, <clears throat> tedavisinde kullanılan ilaçlarda bu geçişler bozuluyor. Onun için sıklıkla tüm psikiyatrik hastalıklarda, başta depresyonda olmak üzere e, uykuya dalma güçlüğü ya da uykuyu sürdürme güçlüğü ya da çok erken, beklenenden, arzu edilenden daha erken bir saatte uyanma gibi uyku problemlerini sık görüyoruz bu hastalarda.
Şimdi size bir hastanın geldiğini düşünelim. Uykusuyla ilgili bir problemden bahsediyor ya da bir başka problemden bahsediyor ama siz uykuyla ilgili bir sorun olduğunu anlıyorsunuz. Uyku problemi olan bir kişiden bahsettiğimizde ne tür yakınmaları olabilir? Ne tür şikayetlerdir bunlar?
E, uyku ile ilgili problemler e, olgularda genelde başka hekimlere giderler e, bu hastalar.
Belirtiler diyeyim.
Bu çok güzel bir soruydu. Onun için bu e, bu sorunuzu değerlendirmek istiyorum. Örneğin uyku ile ilgili bir problemi olan hastaların gittiği branşlardan tersten giderek buraya geleceğim. Uyku ile ilgili bir problemi olan bir hasta üroloğa gidebilir, nefroloğa gidebilir, dahiliyeciye gidebilir, psikiyatra gidebilir, göğüs hastalıkları uzmanına gidebilir, kulak burun boğaz doktoruna gidebilir, gastroenteroloji doktoruna ne alaka diyeceksiniz gidebilir.
Hı hı.
Çünkü uyku bozukluklarındaki belirtiler bütün bu hekimlerin ilgi alanına giren belirtilerle yoğun bir şekilde bezenmiştir.
Hı hı.
Örneğin uyku bozukluğu olan bir hasta, e, halsizlik, bitkinlik, çabuk yorulma, sabahları dinlenememiş olarak kalkma, e, sabahları baş ağrısıyla kalkma, geceleyinse terleme, geceleyinse horlama, geceleyinse tuvalete kalkma, sık sık tuvalete kalkma ihtiyacı, uykuda kalkma, yürüme, konuşma gibi bizim bu anormal hareketlere biz parasomni diyoruz. Uykuda anormal hareket ve davranışlara. Gece boyunca çok hareketli kalma, uykuya dalma güçlüğü, uykuya dalmayı düşündüğü zaman da elinde, kolunda, yüzünde, bacaklarında, ayaklarında uyuşma, karıncalanma, yanma, batma, Gün içinde dikkatsizlik, unutkanlık, sinirlilik, e, geceleyin ya da sabaha karşı ağzına acı sular gelmesi, gastroenteroloğa bu nedenle reflüyle gidiyorlar.
Hı hı. Evet.
E, işte horlamaya, kulak burun boğazda o nedenle gidiyorlar. Geceleyin hava açlığı duyarak kalkıyorlar, göğüs hastalıklarına gidebiliyorlar. Geceleyin apneleri oluyor. İşte nöroloğa örneğin uyku bozukluğu için değil de geceleyin nöbet geçirdim kaygısıyla, bir epileptik nöbet miydi bu yaşadığım endişesiyle gidebiliyorlar. E, ya da kardiyoloğa gidiyorlar çünkü artık sırt üstü yatamadıkları gibi yan da yatamıyorlar. Oturur durumda uyuma ihtiyacı e, duyabiliyorlar. Çarpıntıyla, terlemeyle, hava açlığıyla kalkabiliyorlar. E, dikkat edersen çok sayıda belirti saydım. Yani bunların her birinde uyku bir başka hastalığın klinik belirtilerine eklemlenmiş de olabilir uyku bozukluğu. E, tek başına uyku bozukluğu, örneğin uyku apnesi biraz önce saydığım bu belirtilerin her birini tek başına da yapabilir. Dolayısıyla uyku bozukluklarının bir yandan kişiye e, sağlıkla ilgili sorunları var. Bir yandan da topluma iş kazaları, belki değineceğiz, e, trafik kazaları gibi ekonomik e, maliyetleri var.
Şimdi süremiz ilerliyor. Ben e, zaten tam o konuya gelmek istiyordum. Türk, Türk Uyku Tıbbı Derneği'nin yaptığı bir araştırma var. beş bin yirmi bir kişi arasında e, gerçekleştirilen.
Evet, evet.
Çok da e, güzel, kapsamlı bir araştırma. Özellikle e, sürücüler ve e, uyku apnesini araştırmışsınız. Ve bir konu, bu konuda sonuçlar konusunda bilgi verir misiniz?
Aslında Türkiye'nin uyku haritasını, pardon özür dilerim sözünüzü kestim. E, Aslında Türkiye'nin uyku haritasını çıkardık biz bu çalışmayla. iki bin on yılında profesyonel bir anketör firmayla da anlaştık. E, Sponsorlarımızın da katkı ve desteğiyle e, Türk Uyku Tıbbı Derneği Türkiye'de e, yaklaşık elli altı ilde, e, yüz kırktan fazla ilçede ve Türkiye'yi temsil eden TÜİK'in rakamları ve e, e, önerdiği rakamlarla gerçekleşen e, ve söylediğiniz gibi beş bin yirmi bir tane denekle yüz yüze görüşmeli ülkemizin bir e, uykuyla ilgili demografik verilerini elde ettik.
Bu arada son üç dakika içindeyiz. Ben tüm e, bilgileri sizden bekleyeyim bu sürede.
Ee, özetle şöyle, e, bu çalışmanın e, bize kattığı, biz bunu Kanada'da, Japonya'da da sunduk. Çünkü demografik veriler e, kıymetlidir. E, sağlıkla ilgili yatırımları, planlamaları yapmada ülkeler için de, akademisyenler için de kıymetlidir. Birkaç cümleyle özetleyeceğim bu çalışmanın verilerini. Örneğin e, her evimizde, ülkemizde yetmiş beş milyon insan varsa, E, diyelim ki üç evden birinde horlama.
Hı hı.
Bu üç evden birinden gelen horlamanın da yarısında uyku apnesi var. Bu kadar hasta tanıyı bekliyor.
Yüksek bir rakam.
Bu kadar hasta e, ya, teda, e, Rahatsızlığının boyutuna yönelik spesifik tedaviyi bekliyor. Maalesef ülkemizde bu kadar çok sayıda laboratuvar yok ama bunlar e, bu konuda e, araştırılması, tedavi edilmesi gereken hasta grubu. E, biliyoruz ki uykuda nefes durması, uykuda solunum bozukluğu daha çok erkeklerde. Yani oran dünya oranlarıyla bizde de örtüşüyor. Ortalama erkeklerde yüzde yedi sıklığında uykuda nefes durması var. yüzde on sıklığında insomni dediğimiz uykusuzluk, beş kişiden birinde de uykuda yürüme, uykuda konuşma, uykuda yeme gibi parasomniler var. Bütün bunlar sadece geceyi etkilemiyor, gündüz insanların iş gücü kaybını da etkiliyor. Örneğin ülkemizde e, bunun maliyeti e, iş gücü kaybı olarak da hesaplanmış değil ama bizim tahmin ettiğimiz rakamlar bu beş bin yirmi bir olgunun içinde yüzde yirmisi rahatsızlığı nedeniyle iş yerinden izin alıyor.
Hı hı.
Bu olguların içinde ne kadarının trafik kazasına karıştığını bilmiyoruz ama e, öngörülerimize göre e, özellikle yazın, yoğun zamanlarda, güneyde, e, büyük şehirlerde olan trafik kazalarında biz bu uyku bozukluklarında çok ciddi etkisinin, katkısının olduğunu düşünüyoruz. Hele hele yaz gibi sirkadiyen ritmin bozulduğu, sıcak nedeniyle uyku hijyeninin zorlaştığı ve uyumanın daha güç olduğu dönem ve periyotlarda e, e, bu uyku bozukluğunun e, maliyetinin daha da ülkemiz için arttığını düşünüyoruz.
Ben çok teşekkür ederim Medikal'e katıldığınız için. Çok sağ olun. Son olarak sadece birkaç cümleyle sağlıklı bir uyku için yapılması gereken başlıca şeyleri sıralayabilir misiniz?
En önemlisi e, insanların e, sağlıklı bir bedende sağlıklı bir uyku gerçekleşir. E, uykuyu düzene koymada en önemli faktör sabahleyin kalkma saatini fixlemektir. Ne yaparsanız yapın, eğer siz güne, mesleğiniz de bunu getirebilir. E, program yapıyorsunuzdur bütün gece ve dolayısıyla geç yatıp geç kalkıyor olabilirsiniz. Ona belki bir şansımız olmayacak ama İnsanlar eğer rutin bir yaşamın içindeyse önce sabahleyin kalktığı saati fixleyerek başlamalı. yediden sonra bir şey yememek, dokuzdan sonra uyarıcı, kafein, teofilin, kolalı, kahveli ya da çaylı içeceklerden olabildiği kadar uzak durmak, yatma ortamını sadece yatmak uyumak için kullanmak, ortam ısısını yirmi yirmi iki derecede tutmak, E, yatmadan önceki periyotta bedensel olarak çok yorucu bir faaliyette bulunmamak ama e, egzersizler, ılık, muzlu, ballı bir süt içmek, e, relax olmak, e, gevşeme tekniklerini öğrenmek, e, gününü programlayarak yaşamak, e, herhalde bunların bir kısmını yapabilirsek e, rahat ve yastığa başımızı koyduğumuzda kolayca uyuyabileceğimiz bir geceyi geçirebiliriz.
Çok teşekkür ederim tekrar Medikal'e katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün sizlerle ve sevdiklerinizle olsun. Hoşça kalın.